Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Enez'deki satılık villalara ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Enez'in birçok noktasında satılık villa bulabilirsiniz. Birçok mahallesinde. Ekranda da bazı villalarımızın görsellerini ve fiyat bilgilerini görüyorsunuz. 700 bin liraya da bulabiliyorsunuz. 450 bin liraya da. Gerçekten birbirinden güzel kaliteli villalar var. Siz de kendi bütçenize uygun Edirne Enez'de mutlaka bir satılık villa bulabilirsiniz. Detaylı bilgi için Enez ve çevresindeki emlak ofisleriyle mutlaka iletişime geçin ve kendinize uygun satılık villayı bulun. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.